Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kadircan Kum, %61 YouTube kanalından yeni bir videosuyla daha sizlerin karşısındayım. Videoya başlamadan önce hemen hatırlatmayı yapmak istiyorum. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Şu anda kanalın ilerlemesinden çok çok memnunum. Daha da iyi olacağımızı düşünüyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi Trabzonspor'da önemli gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Özellikle geçtiğimiz günlerde bu konu hakkında video çekmek istedim ama maalesef birkaç özel durumdan dolayı video çekemedim. Trabzonspor'un kasasına sermaye artırımından büyük bir para girdi ve bu para sayesinde Trabzonspor'un borcu 2,5 milyar TL seviyelerine indi. 2,5 milyar TL demek şu anda günümüzde 50-55 milyon euro arası bir para yapıyor. Yani kabaca bir hesaplama yaptığımız zaman 3 tane Yusuf Yazıcı satışı demek. Yani bu sayede borçsuz, tam bağımsız bir Trabzonspor'un aslında çok da uzakta olduğunu düşünmüyorum. Yani ben burada Ertuğrul Doğan'ı çok eleştirdim. Hata yaptığı zaman, başarısız olduğu zaman, bizi hayal kırıklığına uğrattığı zaman ama Ertuğrul Doğan'ın yaptığı doğru işleri de her zaman burada söyledim. Birazdan yanlış yaptığı işlere de gireceğim, hiç merak etmeyin. Trabzonspor'un bana kalırsa önü açık ama önü açık bazı şartlar var önünün açık olmasıyla alakalı. Trabzonspor muhakkak başarılı olmak zorunda. Sportif açıdan başarılı olmak zorunda. Örnek vermek gerekirse bir şekilde Trabzonspor'un kendini Şampiyonlar Ligi'ne atması gerekiyor. Şampiyon olamazsan ikinci olur, ön elemelerden gitmeye çalışırsın. Bir şeyler yaparsın. Bilmiyorum artık ama Şampiyonlar Ligi'ne katılması, o ayak bastı parasını alması. Hele bir de orada bir 8 tane maç oynuyorsun lig aşamasında. Orada başarılı 2 tane maç geçirsen, 2 tane maç kazansan acayip korkunç paralar alıyorsun yani. Süper Lig'de şampiyon olmanın mislini alıyorsun yani Şampiyonlar Ligi'nde 2 maç kazandığın takdirde. Yani orada genç oyuncularının parlaması, satışa açık olması. Yani size örnekler verebilirim bu konuda. Galatasaray'dan Sacha Boey ilk geldiği sene çok eleştirilen, bekleneni veremeyen bir sağ bek profiliydi. Ancak Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi'nde sadece bir sezon başarılı bir performans gösterdikten sonra yani oyuncu kendini Bayern Münih'e attı. Hem de rekor bir bedelle attı. 30-35 milyon euro, tam olarak hatırlamıyorum şimdi bütçeyi ama yani kimse Sacha Boey'in yani Türkiye Kupası'nda Adanaspor'a karşı gösterdiği performansa 30 milyon euro vermez arkadaşlar. Sen Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa arenasında varsan varsın, yoksan kimsenin umurunda değilsin. Cenk Tosun mesela Benfica'ya attığı gol sayesinde belki de sadece Premier Lig yaptı 25 milyon euro. Bir de o dönemin 25 milyon eurosu yani 2017'nin 25 milyon eurosu. Bunlar korkunç rakamlar arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde varsan her türlü ekonomik gelir sana açılıyor. O yüzden Trabzonspor'un borçlarının hazır bu kadar az bir noktaya geldiği dönemde Şampiyonlar Ligi'ne katılmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Umarım yöneticilerimiz de bunun farkındadırlar. Pek farkında olduklarını da düşünmüyorum. Çünkü şu anda yönetimin yanlışlarını da konuşmak istiyorum. Bu videoyu da bu arada çekmek dediğim gibi aklımdaydı. Bu konuda da hani şüpheniz olmasın. Şimdi Ertuğrul Doğan'ın Trabzonspor taraftarına verdiği sözlerin tutulmadığı bazen görülüyor. Ertuğrul Doğan Mart 2023'te Trabzonspor'un başkanı oldu. Şu an Temmuz 2025'teyiz. Yani arada aşağı yukarı bir 2-2,5 yıllık bir süreç var. 2,5 yıllık süreçte Ertuğrul Doğan birçok kez spor kanallarına katıldı. Söyleşilere katıldı, röportajlar verdi, YouTube kanallarına katıldı. Birçok söz verdi ve bu sözlerin birçoğu tutulmadı. Ben burada örnekler vereceğim. Konuştuklarım havada kalmasın diye. Örnek vermek gerekirse Ertuğrul Doğan 2023 yazında TRT Spor'a katıldı. Bakın direkt isim veriyorum. Tochi Chukwuani hayırlı olsun dedi. Oyuncuya sözleşmeyi gönderdik dedi. Oyuncu sözleşmeyi imzalayıp bize geri gönderecek dedi. Olmadı. Philip Zinckernagel bizim oyuncumuz dedi. Olmadı. Ondan sonra Bruno Petkovic, bu direkt Ertuğrul Doğan'ın ağzından birebir çıkmadı ama şöyle bir şey dedi. Yine oraya çıkıyor. Bjelica hocamız kimi isterse alacağız. Yani bu da dolaylı yoldan Petkovic'e çıkıyor. Ve Birhan Emre Yazıcı yöneticimiz Petkovic geliyor diye açıklama yapmıştı. Bunu da çok iyi hatırlıyorum. Sonuç Petkovic yine gelmedi. Petkovic için harcanan aylarca zamandan bahsetmiyorum bile. O dönemde belki de çok daha iyi bir forvet alabilirdik ya da Onuachu'yu da erken indirebilirdik, bilmiyorum. O süreci çok fazla şimdi konuşmak da istemiyorum. Ardından yine Ertuğrul Doğan'ın açıklaması. Öyle oyuncular alacağız ki Trabzonspor takımı dışındaki diğer büyük takım taraftarları vay be Trabzon bu adamı nasıl aldı diyecekler. Öyle bir şey de olmadı. Yani kastettiği adam Savic'miş galiba. O Savic'te bir var bir yok zaten. Bir de belki devre arasındaki Meunier transferini sayarsın. Onun dışında böyle dünyaca ünlü bir yıldız gelmedi. Yine Ertuğrul Doğan burada taca çıktı. Kaba tabir yüzünden özür diliyorum ama bir başka konu düşünüyorum şu anda.
Geçen Kadırga TV'ye çıktı. İki transferi bitirmek için çabalıyoruz. Bu hafta içinde biter diye düşünüyorum dedi. Sadece Onuachu geldi. Yani bir transfer yine çıkmadı. Geçen sene de şimdi aklıma geldi. A-Spor'a katıldı Ertuğrul Doğan. Yine soruldu kendisine Onuachu'yu mu alacağız Weghorst mu diye. İkisini de alabiliriz dedi. Yani bir kere zaten burada büyük bir problem var. Yani sen iki tane 2 metre boyundaki adamı ne yapacaksın? Bu zaten ayrı bir problem de. Yani iki tane aynı profil oyuncuyu ne yapacaksın? Bu zaten saçmalık. İkisini de alamadı geçen sene. Onuachu bu sene geldi. Yine burada Ertuğrul Doğan'ın bir taraftar gözünde yalanı var. Bakın taraftar bunun yalan gözüyle bakar. Ertuğrul Doğan'ın haklı sebepleri vardır. İşte kulübü son anda fiyat yükseltti. Oyuncu son anda vazgeçti gibi gibi. Ama taraftar buna yalan gözüyle bakar. Gelecek dedin gelmedi gözüyle bakar. Şimdi yine geçtiğimiz hafta iki tane oyuncuyu açıklayacağız dedi. Sadece Felipe Augusto geldi. Bir oyuncu yine açıklanmadı. Dün Fatih Tekke ile röportaj yapıldı. Haber yok. 61 saat tarafından. Denildi ki Fatih Tekke'ye işte transferler ne alemde? Saul ve Puertas isimleri sıcak bir şekilde gündemde denildi. Fatih Tekke de şöyle bir cevap verdi. Saul ve Puertas isimleri gündemde hala sıcak. Başkan bana 1-2 günde biteceğini söyledi. Şimdi yine bu olmazsa artık Trabzonspor taraftarının size olan, yani başkanım zaten bir güveni hali hazırda yok. İyice biter. İyice size olan güven sıfırda eksiye düşer. Yani çıkın deyin ki transfer için çalışıyoruz. Hep beraber bekleyip göreceğiz. Bu. Yani aldık geliyor iki tane oyuncu tamam şöyle böyle dünya yıldızı alacağız. Şöyle yapacağız böyle yapacağız deyip de elde var sıfır olursa bu hoş karşılanmaz. Gerçekten hoş karşılanmaz. Hele de uzun süre bir sportif başarısızlık gündemdeyse. Yani öyle ya, Trabzonspor'un senelerdir bir 8 numarası yok. Şu anda bir Saul Niguez transferinde artık son rütuşların yapıldığı söyleniyor. Atletico Madrid oyuncunun sözleşmesini feshettiği an Saul Niguez Trabzonspor'un Erzurum kampına katılacak deniyor. Safa Can Konuksever kaynaklı haber. Şimdi Saul Niguez transferi de eğer bir şekilde yatarsa ben hiçbir şekilde artık bu yönetime güvenmem. Ki zaten güvenlerim dediğim gibi sınırlarda. Sadece benim değil bütün Trabzonspor taraftarının.
Yani o yüzden umarım Fatih Tekke'ye yalan sözler verilmemiştir. Bir iki güne açıklarız denmemiştir. Çünkü ben Fatih Tekke'de şu kırgınlığı gördüm. Adam dedi ki yani yavaş kaldık dedi. Yani geç kaldık cümlesini kullanmadı belki kırmamak için başkanı ama yani yavaş kaldık dedi. Haklı mı? Haklı. Yani senin Avrupa kupan yok, bir şeyin yok, rahatsın, sadece ligde yarışacaksın kupayı saymazsak. Yani ya bir kere dünya ekonomisinde, dünya futbol ekonomisinde sözleşmesi bitecek oyuncular belli. Sözleşmesinin bitmesine bir yıl kalacak oyuncular belli. Ve sende uzun süredir bir 8 numara yok. Hiç mi araştırmıyorsun? Hiç mi bir planlama yapmıyorsun? Sayın Başkanım. Ya Antalyaspor'u 2-0 mağlup ettik ligin son maçında. O maçtan ertesi gün 8 numarayı indir işte başkanım ya. Kaç senedir bu takım 8 numarasız oynuyor. Devre arasında Danilo Sikan 6 milyon euro verdin. Ya tamam bak çok iyi forvet, ben bir şey demiyorum. İyi ki de alınmış Sikan. Ama 6 milyon euro Sikan'a veriyorsun. 8 numaran yok. Senin forvetinde o dönem Banza var, Enis Destan var. Her ne kadar beğenilmese de bir Draguş var. Yani o dönem 6 milyon euro bu kadar elzem bir bölge olmayan bir Sikan harcanıyor. Tamam eyvallah gelsin baş göz üstüne. Sikan kötü oyuncu değil bakın söylüyorum. Hatta Fatih Tekke'ye Sikan'a olan tutumu yüzünden defalarca da eleştirdim. Eleştirmeye de devam ediyorum. Tamam sıkıntı yok. Ama yaz ayı geliyor. Bu sefer de Filipe Augusto'ya 5 milyon euro veriliyor. Yani sen iki tane yedek forvetine 11 milyon euro veriyorsun. Ama 8 numaraya dişe dokunuyor bir transfer yok. Yani söylemeye dilim varmıyor ama inşallah başkanım Saul Niguez transferi yatmaz. Gerçekten hiç hoş şeyler olmaz. Açık ve net söylüyorum. Bu tehdit olarak algılamayın. Trabzonspor taraftarını siz benden daha iyi tanıyorsunuz. Yani hiç hiç hoş tepkilerle karşılaşmazsınız başkanım. Kaldı ki şu anda da karşılaşmıyorsunuz zaten. Onun dışında konuşmak istediğim çok da fazla bir konu yok. Kapakta da zaten belirttim. Ertuğrul Doğan dönemi doğruları ve yanlışları diye kısaca. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.